Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Anadolu Gençlik Derneği Ortaokullar kanalındasınız. Arkadaşlar sizinle bu hafta çok güzel bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi Ormanda Ayı Var oyunu arkadaşlar. Ormanda Ayı Var oyun için en az 3 kişiye ihtiyacınız var. 3 tane Kaşif grubu öğrencisiyle bu oyun çok rahat oynanabilir. Oyun için herhangi bir materyale de ihtiyacınız yok. Oyunun her alanda her zaman oynayabileceğiniz çok keyifli, çok zevkli ve sonunda da çok enteresan bir olay var. Çok anlatmaya gerek yok. Hemen oyunu oynamaya başlayalım arkadaşlar. Bir adım öne çıkın. 30'ar santim arayla sıralanalım yan yana. Oyunun arkadaşlar içeriği şu şekilde. Birinci kişi en başta duran ormanda bir ayı gördüm diyecek. Yanındaki kişi de ne yapıyordu sorusunu soracak. O da gösterecek. Hemen yapalım. Ormanda bir ayı gördüm.
Ne yapıyordu?
Böyle yapıyordu.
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 Evet, yan tarafa sat hemen. Sen yapma. Önce yap.
Ormanda bir ayı gördüm.
Ne yapıyordu?
Böyle yapıyordu.
Ormanda bir ayı gördüm.
Ne yapıyordu?
Böyle yapıyordu.
Ormanda bir ayı gördüm.
Ne yapıyordu?
Böyle yapıyordu. <laughs> Evet arkadaşlar, oyunumuzun da sürpriz tarafı buydu.
Hocam izleyelim.
Sizi tebrik ediyorum. Elinize sağlık. Arkadaşlar bu keyifli oyunu siz de oynamak isterseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyoruz. Sizden de şöyle bir ufak bir ricamız var. Bizi beğenirseniz, abone olursanız çok memnun oluruz.
Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.